Fakat Murat Menteş bununla yetinmeyerek hukuki süreci başlattı. Yani bu konu sadece bir söylenti olarak kalmadı, doğrudan mahkemeye taşındı. Bu durum Türkiye'de uzun zamandır tartışılan bir meseleyi yeniden gündeme getirdi. Bir eserden esinlenmekle o eseri kopyalamak arasındaki sınır nerede başlar? Eşref Rüya'nın sahneleri, karakterler arasındaki dinamikler ve tematik altyapısı gerçekten Dehşet Bey'e mi benziyor? Yoksa bu yalnızca izleyici algısının bir ürünü mü? Bunun cevabını vermek kolay değil. Çünkü her iki yapımda benzer biçimde insanın karanlık tarafına ve adalet arayışına odaklanıyor. Bu da doğal olarak iki hikayenin yollarını aynı temalarda kesiştiriyor. Ancak ortada şöyle bir gerçek var. Edebiyatla televizyonun birbirinden beslenmesi bazen ilham, bazen de tartışma doğurabiliyor. Eşref Rüya bu anlamda hem anlatı gücüyle hem de doğurduğu fikir ayrılıklarıyla konuşulan bir yapım haline geldi. Eşref Rüya, karanlığın içinden doğan bir hikaye. İçinde hem umut hem de yıkım var. Eşref'in adalet uğruna verdiği mücadele,